Merhabalar arkadaşlar. Veri iletişimi dersiyle ilgili bol miktarda videomuz oldu. Ee, Bu video serisinde de şimdi veri iletişimi ile ilgili e, soru çözümleri yapacağız. Bu soru çözümleri e, daha çok finale hazırlık konuları içerecek. Çünkü vize konuları da var da içinde, finale final konuları da dahil olduğu için finale hazırlık olarak düşünebilirsiniz. Ama vizeye hazırlanan arkadaşlar da bu sorular içinden bu sorular içinden gerekli olanları seçip dinleyebilirler veya bunları tekrardan kendileri çözebilirler. Bir R S iki yüz otuz iki sorusuyla başlayacağım. Bu arada kanalda hem özet yani özet şeklinde anlatımlar var, hem de normal konu anlatımları var. Soru çözümleri de R S iki yüz otuz iki ile ilgili var. Belki bir soru çözümü de vardır ama sanırım onları geçen sene hazırlamıştım. R S iki yüz otuz iki ile ilgili soruda bize G yetmiş bir ve M yetmiş yedi onluk tabanda iki değer ve bağlantılı parametreleri elli altı bin B P S, sekiz bit veri, bir bit parity, parity biti even yani çift eşlik kullanılmış, iki stop biti ve iki veri arasında üç bit boşluk var demiş. A şıkkında alıcıya iletilecek veriyi temsil eden fiziksel kablo sinyalini R S iki yüz otuz iki arayüz standartına göre çizimlenmiş. Yani R S iki yüz otuz ikiye göre çizmemiz istenmiş. R S iki yüz otuz ikiye göre olan çizimler N R Z L L'ye göre yapılır. Bu konu hakkında bayağı bir tartışma var. Yani bayağı bir yorum var. Herkes farklı bir yorum getirmiş. Buradaki başlangıç biti, bitiş biti, parity biti, e, parity biti değil de stop, yani başla, stop ve boşluk biti ile ilgili tartışmalar var. Yani başlangıç biti kimi bir olsun diyor, kimi sıfırdır diyor. Kimi bitiş biti sıfır, kimi ise bir diyor. Ee, kimi ise başlangıç biti ile bitiş biti birbirlerinin tersidir diyor. Boşluk biti ile ilgili sıfır diyenler var, bir diyenler var, başlangıç biti ile aynı olanlar. Yani bunu soruda hoca verir büyük ihtimalle ya da sınav esnasında bununla ilgili kafanıza takılan bir şey olursa sınavda da sorabilirsiniz. B şıkkında iletim ne kadar sürede tamamlanmıştır diyor. İletimin tamamlanma süresi sorulmuş bize. C şıkkında bu hat üzerinden iletilebilecek maksimum veri hızı nedir diye sorulmuş. Öncelikle çözüme geçmeden önce even çift eşlik bitini temsil ediyor. Odd ise tek eşlik bitini temsil ediyor. Parity bitini.
Yani çift eşlik biti şöyle. Eğer tek sayıda bir varsa parity biti bir olur. Çift sayıda bir varsa parity biti sıfır olur. Odd'da ise tek sayıda bir varsa parity biti sıfır. Çift sayıda bir, e, bir varsa parity biti bir olur. Yani tek eşlik biti kullanırsak. Burada G yetmiş bir ve G M yetmiş yedi olarak iki tane veri verilmiş. Bu, bu iki veriyi şu şekilde yazmamız gerekiyor. Ee, yani ikilik tabanda yazmamız gerekiyor. Bunlar onluk tabanda verilmiş. Onluk tabanda verilen bu iki veriyi ikilik tabana dönüştürürken nasıl bizim kuralımız? iki üzeri sıfır, bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört. altmış dörde bir ekle altmış beş, iki ekle altmış yedi ve dört ekle yetmiş bir yapar. Şurada bir sıfır daha koymuşuz önüne. Neden? Çünkü burada sekiz bit veri diyor. Burada toplamda sekiz tane bit olmalı. O yüzden önüne bir sıfır daha ekledik. yetmiş yedi ise altmış dört artı bir altmış beş ve dört eklediğimiz zaman altmış dokuz, sekiz eklediğimiz zaman yetmiş yedi olur. Bunu da bu şekilde onluk tabandaki verilen değeri ikilik tabana çevirdik. Burada e, sorunun çözümünde genel yapı şu şekilde olacak. Başla biti, başla bitini biz burada sıfır olarak aldık. E, bu başlangıç bitini bir olarak da alan arkadaşlar var. Ama ben de sıfır yapacağım sınavda bunu. Yani başlangıç bitini ben sıfır almayı düşünüyorum. E, yani bu başlangıç bitini siz nasıl alırsınız bilemeyeceğim. Başlangıç bitini sıfır olarak aldık. Daha sonra verimizi yazdık. Verimiz sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, bir, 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 sıfır, bir, bir şeklindeydi. Ee, yani sonda toplamda üç tane bir olacak. Burada üç tane bir olduğu için bize even çift eşlik biti kullanın demiş. O zaman bizim parity bitimiz, yani burada saydığımız zaman bu veride bir, iki, üç, dört. Toplamda dört tane bir var. Çift eşlik biti kullandığımız için parity biti even olduğu için sıfır olarak alıyoruz pariteyi. Pariteyi de sıfır olarak ekledik. Daha sonra bitiş bitlerimizi, başlangıç bitini ben sıfır aldım. Bitişi ile ise iki bitle gösteriyorduk. Onları da bir bir şeklinde gösterdim. Dur bitini bir bir ile gösterdim. Ee, yani burada dur bitini bir bir olarak alıyoruz.
Bir de bizim neyimiz vardı? Şurada bakalım. Parity bitini yazdık. sekiz bitimizi yazdık. Başlangıç bitimizi sıfır olarak yazdık. sekiz biti yazdık ardından. Ardından iki adet stop bitini yazdık bir bir şeklinde. Ve iki veri arasında üç bit boşluk vardır. üç bit boşluğu da bir bir olarak yazıyoruz. Ben bunları da bir bir olarak yazacağım yine sınavda. Yani bir bir yerine farklı bir değerde koyabilirsiniz. Eğer e, siz onu hocadan nasıl öğrendiyseniz ya da nasıl doğru olduğunu düşünüyorsanız. Yani burada başlangıç biti, bitiş biti, bir de boşluk bitlerinde muamma var biraz. Daha sonra bir bir yazdık. Tekrardan diğer birin başlangıç biti sıfır olarak yazıyoruz. sıfır olarak yazdık başla bitini. Daha sonra sekiz adet verimizi yazıyoruz. sekiz adet verimiz neydi? sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, birdi. dört tane birimiz var. Çift eşliğe göre aldığımız için parite bitimiz sıfır olur. Dur bitimiz ise bir, bir şeklinde. Dur bitimiz de bir, bir şeklindedir arkadaşlar. Ee, bu şekilde verimizi yazdık. Daha sonra bizden alıcıya iletilecek veriyi temsil eden fiziksel kabloya sinyalini R S iki yüz otuz altı standartına göre çizmemiz istenmiş. R S iki yüz otuz iki standartı dendiği zaman N R Z L L'ye göre çizeceğiz. Bu N R Z L L çizimi nasıl aklınızda kalır? Burada L var arkadaşlar. L dediği zaman bir gördüğünüz yere düşük voltaj, sıfır gördüğünüz yere ise yüksek voltaj yazmanız gerekiyor. L'de bunu nasıl aklınızda tutarsınız? L'nin dikine inen çubuğunu bir olarak düşünün. Alttaki çizgisini de düşük voltaj olarak kabul edin. Yani bir geldiğinde düşük voltaj olacak. Ben böyle aklımda tuttum. Farklı şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Çünkü unutulup gidiliyor yani bu. Ben geçen sene de almıştım bu dersi. Veremedik. Bu sene veririm inşallah. Hayırlısıyla. Yani bu şekilde oluyor arkadaşlar. bir olarak düşünün L'yi. Bu L'nin alttaki tabandaki çizgisini de düşük voltaj olarak düşünebilirsiniz. Ee, yani sıfır geldiğinde yüksek voltaj. iki tane sıfır gelmişti. Yüksek voltaj aldık. bir geldiğinde düşük voltaj. sıfır geldiğinde görüldüğü gibi üç tane yüksek voltaj, üç tane sıfır arda arda gelmiş. bir geldiğinde düşük voltaj, sıfır geldiğinde tekrar yüksek. Daha sonra burada bir bir geldiğinde hepsinde düşük voltaj, sıfır geliyor. iki tane. Daha sonra bir tane bir düşük voltaj, iki tane sıfır yüksek voltaj, bir bir sıfır bir sıfır bir. Buraya kadar tamam arkadaşlar. Gayet kolay bir şekilde e, geldik diyebiliriz aslında. Şu e, parite bitinin haricinde bir de bizim başla bitiş bir de boşluk bitlerimiz vardı. O kısım muammaydı. O kısmı geçtikten sonra dediğim gibi ben sınavda onlara e, eğer çıkarsa R S iki yüz otuz iki sorusu o şekilde alacağım. Hoca da bununla ilgili çok soru gitti. Belki hoca da yani sormayabilir. R S iki yüz otuz ikiye vakti herkes çalışıyor. Belki sormaz yani. Çünkü biraz zorlamayı seviyor hocamız. Yani öğrenciyi.
Burada even parity biti dediğinde parity biti sıfır. Çünkü yetmiş yedide birlerin çift sayıda, yani parity'nin sıfır olması gerekiyor. Az önce anlattığım şey bu da. Yani birler çift sayıda olduğu için yetmiş yedi ve yetmiş birde her ikisini ikilik tabana çevirdiğimiz zaman birler çift sayıda olduğu için parity bitleri sıfır alındığını söylüyor burada açıklamada. Eğer odd parity deseydi burada tek sayıda bir içermeliydi. O zaman parity bitimiz bir, bir olarak alınacaktı. Bir de şu aşağıda bir hatırlatma var yine. Orada da baud hızının formülü var. Baud hızı bir bölü iki çarpı n çarpı bir bölü r idi. Hatırlayacağımız üzere. B şıkkına baktığımız zaman sorunun B şıkkında ne demiş bize? İletim ne kadar sürede tamamlanmıştır demiş. Bir saniyede elli altı bin bit hızına sahipti. Bir saniyede bakalım hemen şurada verilmişti. Ee, parametreleri elli altı bin bit per second olarak verilmişti burada. Bir saniyede gönderilen veri şeyi. Burada toplam bir saniyede elli altı bin bit per second hıza ulaştığına göre, yani bir saniyede elli altı bin veri yolluyor. Bizim burada kaç tane verimiz vardı? Toplam sayalım hemen bunlara. sekiz, iki tane sekizlik verimiz vardı. Ne yapar? on altı yapar. iki tane parity bitimiz var. Ne yapar? on sekiz yapar. dört tane stop bitimiz var. Ne yapar? yirmi iki. Ee, ve iki bit arasında üç bitte boşluk vardı. yirmi beş yaptı. iki de başlangıç biti vardı. yirmi yedi yaptı. Yani tekrar sayalım. sekiz sekiz on altı veri biti. iki iki dört iki iki stop biti, e, dört tane yirmi yapar. iki de başlangıç biti yirmi iki. iki de şey, e, parity biti yirmi dört. üç de boşluk biti yirmi yedi yaptı. Videoyu durup te-, durdurup tekrar sayabilirsiniz siz arkadaşlar. Burada bir saniyede elli altı bin bit per second gidiyorsa x saniyede yirmi yedi bit gidiyor. Yani buradaki yirmi yedi bit yirmi yedi bölü elli altı bin, e, olarak bulunabilir. Yani bunun sonucu. Burada bir içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman. Arkadaşlar burada eğer hatamız varsa hatamızı söylerseniz iyi olur. Diğer arkadaşlar da, e, yaptığımız hataların öğrenmiş olur burada. Ben de hatayı öğrenmiş olurum. Videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. E, aslında videolara çekiş amacımdan birisi de bu. Hataları ortak olarak tartışabiliriz videoların altında. Yani eğer şurada hata var derseniz Yani eğer bu videoyu izliyorsanız zaten siz de çok iyi bilmiyorsunuz ama belki öğrenmişsinizdir. Yani araştırırsınız. <laughs> Ne diyeyim yani. Ee, bir şekilde bu soruların doğru cevabını yapmamız lazım. Çünkü eğer bu sorular sürekli yanlış şekilde çözülmeye devam ederse yani hiçbir zaman e, yüksek notlar alınamayacak. Yani hoca da sınıfta bu tür örnekler çözmüyor. Genelde konuyu anlatıp geçiyor. Neyse, çok uzadı zaten, bununla ilgili bir çözüm bulunamıyor. C şıkkına geçelim. Bu hat üzerinden iletilebilecek maksimum veri hızı nedir diye sorulmuş bize. Yani hat üzerinden iletilebilecek maksimum e, miktardaki veri hızını bulmak için de e, sekiz bit elli altı bin bit per second e, hızla aktarılabiliyorsa, yani veri hızını kullanıyorsa yirmi yedi tane bitimiz vardı. Bu kaç olur maksimum? Bunun için de bu şekilde bir oran yapmamız gerekiyor. X eşittir elli altı bin çarpı yirmi yedi bölü sekiz şeklinde bulunacaktır. Bu arada arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapacağım. Ee, bu soruda yedi bit verilirse, e, yani verimiz yedi bitlikse sekiz olması için sol tarafına bir sıfır eklememiz gerekiyor. Ve başla ve bitiş bitleriyle ilgili bir şey diyeceğim yine. Ee, başla biti genelde verilmemişse sıfır olarak alınıyor. Bitiş biri ise bir olarak alınıyor. Başla ve stop bitleri birbirlerinin tam tersi olmak zorunda. Bir de böyle bir kural vardı. Ee, eğer ben doğru biliyorsam bu kuralı. Ve şöyle bir durum var. Ee, bizim burada kullandığımız boşluk bitleri bir olarak alıyoruz boşluk bitlerinde standart olarak. Eğer burada benim yanlış bir bilgi veriyorsam bunu da videonun altında yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Derslerinize kolaylıklar diliyorum. Umarım veri iletişimine geçebilirsiniz.